Merhaba arkadaşlar. Spor Toto beşinci hafta oynanma oranları videomuz ile karşınızdayız. Ee, bu haftada geçen haftalarda olduğu gibi şu ana kadar Nesine, Bilyoner, Birebir, Misli gibi sitelerdeki oynanma oranlarını ve bu dört site oynanma oranlarından ortaya çıkan ortalamayı, bunun yanı sıra Avrupa'da value yani değerli olarak görülen maçları, Avrupa Top ondaki maçlar, bunlardan kaç tanesinin Spor Toto'da yer aldığı, Avrupa'da en çok para yatırılan maçlara hangi tercihlere ne kadar yatırıldığı, oynanma yüzdeleri, bunlara ilişkin bilgiler vereceğiz ve bu bilgiler ışığında bunlar bize ne gibi sonuçlar verebilir, bunları sizinle paylaşmaya, sizlere aktarmaya çalışacağız. Şu an ekranda ilk olarak gördüğünüz nesine nokta com oynanma oranları, gördüğünüz üzere burada Başakşehir, Fenerbahçe, Antalyaspor, Galatasaray ve Beşiktaş e, galibiyetlerine oynanma oranları gayet yüksek görünüyor. Genelde de e, dikkat ettiyseniz dokuz maçta, on beş maçta beş tane maç söyledik. Bunlardan zaten beşi de Süper Lig'deki maçlar. Artık insanlar genelde Avrupa'ya e, daha çok kapatma, daha çok çifte şans olarak e, tercih etmeye çalışıyorlar. Şu anda gördüğünüz milyoner oynanma oranları, burada da yine Fenerbahçe, Beşiktaş, özellikle Antalyaspor, bu takımlar, bunların yanı sıra Barcelona gibi takımlar daha çok garanti olarak görülmeye çalışmış. Galatasaray ve Başakşehir'in yüzdeleri bir tık daha düşmüş diyebiliriz. Şu an ekranda gördüğünüzde birebir nokta com oynanma oranları, yine burada da aslında yüzdeler diğer sitelere göre biraz daha düşmüş ama Fenerbahçe'nin yüzdesinin hala yüksek olduğunu, Beşiktaş'ın, Antalyaspor'un yine yüksek yüzdelerle oynandığını, tercih edildiğini görebiliyoruz. Son olarak misli nokta com oynanma oranları, yine burada da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi takımların favori olarak göründüğünü, özellikle diğer sitelerden farklı olarak en çok yüzdenme, yüzde oranını bu defa Galatasaray yüzde yetmiş beş ile almış, Fenerbahçe yüzde yetmiş, Beşiktaş da yüzde altmış beş olarak tercih edilmiş. Şu anda da ekrana gelen bizim bu dört site ortalamasından çıkardığımız yüzdeler. Burada da gördüğünüz üzere yine Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Antalyaspor, bu takımların yüzdeleri gayet yüksek bir şekilde kalmış durumda. Bunun yanı sıra kırmızı ile işaretlediğimiz beş maçı görüyorsunuz. Bunlar genelde yüzdelerin birbirine yakın olduğu, insanların kapatma tercihi yaptığı maçlar. üçüncü ve onuncu sıradaki maçlar, yani Sivasspor ve Twente P S V maçlarını da yeşille çizdiğimizi görebilirsiniz. Bunları bu şekilde belirleme sebebimiz bu maçlardan dikkat edilmesi gerektiğidir.
Şu anda da ekranımızda gördüğünüz yüzdelik dilimler aralığı, yani bu ne demek oluyor? yüzde altmış ile yüzde yüz arasında hangi takımlara, kaç takıma hangi tercihler yapıldığı, yüzde elli ile altmış arası ve üç ihtimalinde yüzde yirmi beş ve elli aralığında olduğu maçlar, yani genelde kapatmanın tercih edildiği maçlar. Bir de iki maç, iki maçımızda dikkat edilmesi gereken maç olarak bizler sizlere söylüyoruz. Yüzdelik dilimleri her ne kadar yüzde ellinin üzerinde olsa da bunlara göz attığımız takdirde oynanma yüzdesi yüzde altmış ile yüzde yüz arasında olan takımlar Fenerbahçe, Beşiktaş, Antalyaspor, Galatasaray. Yani Spor Toto oynayanlar genellikle bu hafta Süper Lig'de dört büyük takımdan üçünün bariz bir şekilde galip gelmesini bekliyor. Bir diğer takım da geçen sezondan beridir etkinliğini çok yüksek şekilde koruyan Antalyaspor. Tabii Antalyaspor'un geçen hafta Gaziantep'e beş iki gibi bir skorla mağlup olduğunu da unutmamak lazım. Yine de Antalyaspor evinde Nuri Hoca'yla gayet iyi bir takım. Kasımpaşa'da Şenol Hoca'yla biraz daha kıpırdamaya başladı. Geçen hafta çok iyi oynamasalar da Hatay'ı da mağlup ederekten ilk üç puanını da almış oldu. Yine de Antalyaspor geçen haftayı da unutturmak adına ben kolay kolay maçı vereceğini düşünmüyorum. Bunun yanı sıra Beşiktaş, evet şu anda ligin en iyi oyununu oynuyor olabilir. Ancak Ankaragücü deplasmanı çok kolay bir deplasman değil. E, taraftarlar şimdiden bileti bitirmiş durumda. Deplasman takım taraftarı da alınmayacak. Öyle problemli bir maç ortaya çıkabilir. Buna bu sebeple dikkat etmek lazım. Fenerbahçe'de ise hala bir santrafor problemi var ki Valencia'da kırmızı kart gördü cezalı olması sebebiyle takımın altı gollü futbolcusu da bu maçta sahada olamayacak. Kayserispor'da genelde kısıtlı kadrosuyla evinde maçları almaya çalışırken deplasmandaki maçlarda kapanaraktan bir puan almaya ya da kontra ataklarla pozisyon bulmaya çalışıyor. Galatasaray ise her zaman dediğimiz gibi hala e, tam anlamıyla oyun oynayabilmiş değil. Zaten Okan Hoca da Trabzonspor maçından sonra yaptığı açıklamada transfer sezonunun bitmesini bekliyoruz. Hala ihtiyacımız olan birkaç transfer var. Ben de bunlara odaklandığım için tam anlamıyla takıma odaklanmakta problem yaşıyorum. Transfer sezonu kapandığında takıma daha çok odaklanacağız diye. Ve Antep'te şu anda ligin yine en çok sükse yaratan takımlarından birisi. E, deplasman e, fobilerini de kırmış durumdalar. Deplasmanda ilk maçta Sivas'ta berabere kaldılar. Daha sonra Hatay'ı mağlup ettiler. Bu hafta da Antalyaspor'u beş iki gibi bir skorla yendiler. Bu sebeple ben Galatasaray Antep maçında çok kolay olmayacağını, hatta e, ilk yaptığımız YouTube videosunda da Galatasaray maçına Galatasaray'dan uzaklaşarak direkt sıfır iki çifte şans oynadım.
Bu dört maçın ben dördünün de düz biteceğini düşünmüyorum. Ee, en az bir tanesinin, e, aslında iki tanesini bekliyorum. Biri Galatasaray, diğeri de Fenerbahçe maçı ama en az bir tanesinin e, ters biteceğini düşünüyorum. Bunun yanı sıra oynanma yüzdesi yüzde elli ile altmış arasında olan takımlar Trabzonspor galibiyeti, Başakşehir galibiyeti, Sivasspor galibiyeti, P S V galibiyeti, Barcelona galibiyeti, Roma galibiyeti. Trabzonspor açısından şunu söylemek istiyorum. Evet, geçen sene şampiyon oldular ama şampiyonluğun en büyük pay e, haklarından birisi Nwakaeme, Visca, Cornelius, Bakasetas'ken Nwakaeme zaten yok. Visca sakatlandı. Bakasetas sakat. Bu hafta oynar mı belli değil. Cornelius'u da e, hafta arasında Trabzonspor Kopenhag'a satmış durumda. Şu anda Umut Bozok'u Trabzon'a getirdiler. E, görüşmeler hala sürüyor. Alırlarsa Umut Bozok forvetleri olacak. Ancak bu maça direkt olarak e, çıkabilir mi onu bilemiyoruz. Yani Trabzonspor galibiyeti her ne kadar çok güvenilse de Trabzonspor iki hafta üst üste yenilmez gibi bir bakış açısı içerisinde olunsa da ben bir beraberlik ihtimalinin çıkma ihtimalini düşünüyorum. Bu da Ümraniyespor'un iyi veyahut da kötü olmasıyla alakalı değil, Trabzonspor'un geçen seneki takım halinden uzak olması sebebiyle. Diğer bir maçımız Başakşehir. Ben açıkçası Başakşehir'in çok iyi bir oyun oynadığını, geçen hafta da zaten dinlendiğini ve Alanyaspor karşısında da e, rahat bir şekilde galip geleceğini düşünüyorum. Ancak tabii ki de şunları da düşünmeden edemiyorum. Alanyaspor acaba geçen hafta bu kadar kötü oynamasını ben beklemezdim. Bu kötü oyununu e, Toto'yu yöneten, e, emir veren kişiler için mi yaptı? Bu hafta da aynısını geçen hafta öyle yaptık, bu hafta böyle yapacağız gibisinden bir sürprizle karşılaşabilir miyiz? Açıkçası Başakşehir'in oyunundan dolayı ben mümkün olmadığını düşünüyorum. Ancak her şey düşünülebilir. Sivasspor artık galip gelinmesi beklenen bir takım olduğu için ki ben de bunu bekliyorum. Bu sebeple e, oynanma yüzdesi elli ile altmış arasında e, bulunuyor. Ben de Sivasspor'un galip geleceğini düşünüyorum. Ancak en kötü ihtimalle de Sivas'ın evinde oynadığı maçlarda genelde berabere kaldığını unutmadan Sivasspor beraberliğinde tercih ettiğimi söyleyebilirim. Karagümrük'e çok şans vermedim. Karagümrük alırsa benim açımdan sürpriz olacaktır. P S V'ye de şöyle bir parantez açmak istiyorum. P S V geçen hafta altı gollü galibiyet aldı. Dün yine lig maçı vardı. Twente'nin bir sıfır yenildiği takıma da bu defa yedi tane attılar. Gerçekten çok iyi takımlar. Ancak insan şunu düşünmeden edemiyor. Geçen hafta aynısını P S G'ye yaptılar. Haftalardır bol gol atan, bir önceki hafta Lille deplasmandan yedi golle çıkan P S V Monaco ile zar zor berabere kaldı P S G. P S V maçını da buraya koymaları acaba bir oyun mu dönecek, bir şeyler mi olacak diye düşündürmüyor değil açıkçası. Diğer bir maçımız Barcelona. Ben bu maçta herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sevilla zaten sezona çok kötü başladı. Barcelona'da artık Lewandowski'ye alıştı ve top çevirme oyununu bırakıp daha atık bir oyun sergilediği için Barcelona'nın galip gelmesini bekliyorum açıkçası. Diğer bir takımımız Roma, Udinese deplasmanda şu anda ligde lider olarak gidiyor.
Ben e, liderliğini devam ettireceğini, Udinese'nin açık savunmasından, açık oynamasından dolayı çok fazla sorun yaratmayacağını düşünüyorum açıkçası. üç ihtimalinde yüzde yirmi beş elli aralığında olduğu maçlar. Yani bu şu demek oluyor. Ee, insanlar genelde bu maçlarda beraberliğin mi, ev sahibinin mi yoksa deplasman ekibinin mi galip geleceği noktasında emin olamadıkları için her tercihe yönelmiş, bu maçları genelde kapatmış oluyorlar. Bunlar hangi maçlar? Giresunspor, Konyaspor, Hatayspor, Adana Demirspor, Manchester United, Arsenal, Milan, Inter, Lazio, Napoli. Zaten iki İtalyan maçının kapatılmasını ben normal biliyorum. Ee, İtalya Ligi geçen haftada üç maçta da herkesi terse yatırdı. Hiçbir maç düz bitmedi diyebiliriz. Sadece Juventus maçının sıfırı zaten beklenen bir şeydi dersek o maç düz bitti diyebiliriz. Manchester United Arsenal maçı, evet Arsenal kat kat iyi. Manchester United yeni yeni toparlanmaya başladı. Ancak yine de Ronaldo sebebiyle de, Ronaldo'nun veda maçı olması sebebiyle de duygusal bir maç. Diğer iki maç ise ligimizde Konyaspor ve Adana Demirspor maçları. Açıkçası Konya ve Adana Demirspor şu anda herkes tarafından aşırı derecede favori görünen, ancak yine de bu maçlarda korkularaktan biraz daha riskli tercihlere yönelinmiş durumda. Bence bunlara sizler de dikkat etmelisiniz. Ben Konyaspor'da olası bir beraberlik çıkma ihtimalini bekliyorum. Adana Demirspor'dan da Akdeniz derbisi olması sebebiyle ben Adana Demirspor'un açıkçası galip gelmesini beklemiyorum. Şu an ekranda olan ise value maçlar, yani Avrupa'da değerli görülen maçlar. Manu Arsenal maçına bir denilmiş yüzde altmış dokuz ihtimalle, Antalyaspor galibiyetine bir denilmiş yetmiş iki ihtimalle, Ümraniyespor Trabzonspor maçında yüzde yirmi altı ihtimalle sıfır olarak beklenmekte. Lazio Napoli ve Fenerbahçe Kayserispor maçlarında da alt tercihine yönelinmiş yüzde kırk dört ve kırk sekiz ihtimalle. Şu anda da Avrupa'da en çok para yatırılan maçları görüyorsunuz. Sevilla Barcelona maçında Sevilla galibiyetine bir milyon, beraberliğe beş yüz bin euro. Barcelona galibiyetine de otuz milyon yatırılmış durumda. Twente P S V maçında mesela bu maç yüzdelerle çok e, ters bir durumda. Twente galibiyetine on altı milyon, sıfıra para yatırılmamış gibi bir şey, yüz bin euro civarıydı çünkü. P S V galibiyetine ise beş yüz bin euro gibi bir para yatırılmış ama biz oynanma yüzdelerine baktığımızda, P S V'nin ligde yaptıklarına baktığımızda aslında P S V favori olarak görülüyor. Milan Inter maçında biraz daha kafa kafaya, Milan galibiyetine beş milyon, beraberliğe dört, Inter galibiyetine yedi milyon. Manu Arsenal maçı yine aynı şekilde Manu galibiyetine iki buçuk milyon, beraberliğe üç buçuk milyon, Arsenal galibiyetine de üç milyon para yatırılmış.
Son olarak Avrupa'daki top on maçlarımız. Bu top on maçlardan dört tanesi bizim Spor Toto bültenimizde olan maçlar. Bunlar ne? Beşiktaş galibiyeti, Fenerbahçe galibiyeti, Başakşehir galibiyeti ve Galatasaray galibiyeti olarak sıralanmış durumda. Ee, evet, bunlar genelde zaten yüzdeler olarak da bizim ligimizde de iddaa oranlarında da genelde favori olarak beklenen maçlar. Ancak ben bu dört maçın Avrupa'da top onda da olduğu için kolay kolay kimseye bırakılmayacağını ve bu şekilde sonuçlanmayacağını düşünüyorum. Bazı maçlarda sürpriz aramakta dördünü birden aynı kolonda yer vermenin e, riskli olacağını düşünüyorum ki zaten dördü bir de aynı kolonda gelirse ikramiyenin de düşük olacağına e, kanaat getirdiğimi söyleyebilirim. Arkadaşlar yüzdeler, top on, value gibi maçlara yorumlarımız bu kadardı. E, elimizden geldiğince özellikle yüzdeler kısmını uzun tuttuk. Orada detaylı bilgi vermeye çalıştık. Oradan yola çıkabilirsiniz. Şimdi de bunun arkasına bu hafta oynayacağımız dört kolonu vereceğiz. Birinci kolonumuz popüler kolonu olacak. Yani şu anda herkesin hemen hemen düşündüğü ihtimaller. İkinci kolonumuz yüzdelere göre ortaya çıkan sonuçlardan oluşturulabilecek kolon. Yüzdelere göre oynanırsa aslında nasıl sonuçlar gelmesi gerektiği. Üçüncü kolonumuz kendi tahminlerimizin olduğu kolon. Dördüncü kolonumuzda olası sürpriz çıkarsa nasıl sürprizler çıkar, neler bekliyoruz sürpriz olarak, bunları tahmin ettiğimiz kolonumuz olacak. Arkadaşlar bu hafta oluşturduğumuz kolonlarımız da yine geçen haftaki gibi birinci kolonumuz popüler, yani insanların genelde tercih ettiği, tercihlerin bulunduğu kolon. İkinci kolonumuz oynanma yüzdelerine göre çıkardığımız kolonumuz, yüzdelerde hangi takımlara çifte şans ya da tek geçirmiş, birbirlerine yakın, buna yönelik düzenlediğimiz altmış dört T L bedelli kolonumuz. Üçüncü kolonumuz yüksek bedelli kolonumuz. Dördüncü kolonumuz ise sürpriz kolonumuz. Olası bir sürpriz çıkarsa ne olura yönelik ki bu sürpriz kolonumuzda bu hafta genelde biz sıfıra yönelik tercihlerde bulunduk. Birinci kolonumuzda başlıyoruz. Ümraniyespor iki, Başakşehir bir, Sivasspor bir iki, Fenerbahçe bir, Giresun sıfır iki, Hatay sıfır iki, Ankaragücü iki, Antalya bir, Galatasaray bir, Twente iki, Manu bir, Sevilla iki, Milan bir sıfır, Lazio bir iki, Udinese sıfır iki. İkinci kolonumuz Ümraniyespor iki, Başakşehir bir sıfır, Sivasspor bir, Fenerbahçe bir, Giresun iki, Hatay bir iki, Ankaragücü iki, Antalya bir, Galatasaray bir, Twente bir iki, Manu bir iki, Sevilla sıfır iki, Milan bir iki, Lazio sıfır iki, Udinese iki.
Üçüncü kolonumuz Ümraniyespor sıfır iki, Başakşehir bir, Sivasspor bir sıfır, Fenerbahçe bir sıfır, Giresun sıfır iki, Hatay bir sıfır, Ankaragücü iki, Antalya bir, Galatasaray sıfır iki, Twente sıfır iki, Manu bir sıfır iki, Sevilla iki, Milan sıfır, Lazio bir iki, Udinese iki. Dördüncü kolonumuz Ümraniye bir sıfır, Başakşehir bir iki, Sivasspor sıfır, Fenerbahçe sıfır iki, Giresun sıfır, Hatay bir, Ankaragücü sıfır iki, Antalya bir, Galatasaray sıfır, Twente bir, Manu sıfır, Sevilla sıfır, Milan iki, Lazio bir, Udinese bir iki. Arkadaşlar tüm kolonlarımız bu şekildeydi. Bu haftada sizlere yardımcı olabilirsek en azından bu videomuzda, oynanma oranları videomuzda ne mutlu bizlere. Umarım ikramiye bizlerle olur er ya da geç. Hepimize bol şans diliyorum. Abone olmayı, yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.